Şey doğru mu peki?
Yani
Sahnedeyken okuduğu partisyonda ağlamamak için maç düşünüyorum. Hani şarkıya giremem yoksa hani sesim titrer diye.
Tabii tabii. Yani böyle tam şimdi Genco abi şiir okuyor. Ben kalkıp ondan sonra işte bugün pazarı söyleyeceğim mesela. Böyle ya provalarda falan bir baktım. Yani şimdi dinlememem lazım. Dinlersem çünkü şarkıcının, ya sen de biliyorsun, en kötü şey başına gelebilecek gerçekten o gözyaşı. Bir yandan ağlamamaya çalışıyorsun. Bir yandan içine içine ağlıyorsun. Çok zor bir şey. Ben böyle o zaman şey falan düşünüyordum. İşte ulan Beşiktaş acaba bu hafta ne yapar? Şöyle mi olur, böyle mi olur falan filan. Hani orayı dinlememeye çalışıyordum ki bir uzaklaşayım falan diye. Çoğu zaman da <laughs> başarılı olmuşumdur yani. Genco abi şiir okurken, dinlerken treni bile kaçırabilirsin. Yani kalkıp şimdi ben şarkı söyleyecektim, onu bile unutabilirsin. Onun için ben böyle bir sahtekarlık bulmuştum.
Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela. Yani yaşamanın dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden.